11. Deneme 1. sorumuz. İfadelerden hangileri uluslararası birim sistemine uygun tanımlanmıştır? Suyun sıcaklığı 65 Kelvin'dir. Arkadaşlar sıcaklık Kelvin cinsinden tanımlanır. Tülinin boyu 150 santimetredir. Metre cinsinden vermesi lazımdı. Çantanın ağırlığı 12 Newton'dur. Evet, Newton uygun bir birim sistemidir. Spor salonunda 1000 kalori enerji harcadım. Joule cinsinden tanımlanmış olsaydı uygun olurdu. Onun için kabul etmiyoruz. Bu sorunun cevabı 1 ve 3'tür. İkinci sorumuz. İçine su koyduğumuz cam bir şişenin ağzını sıkıca kapatılıp buzdolabına konuluyor. Bir süre sonra dolabın kapağını açıp baktığımızda suyun buza dönüştüğünü ve şişenin kırılıp parçalandığını gözlemliyoruz. Buna göre su buza dönüşürken hacmi artmıştır. Evet arkadaşlar, suyu buza dönüştürdüğümüzde veya dondurduğumuzda hacmi artar. Özel durumlardan bir tanesidir. Isı kaybettiğinde hacmi genişleyen. 2. Şişeye uyguladığı basınç kuvveti artmıştır. Kırılmasının sebebi genişlerken şişeye uyguladığı kuvvettir. Yani basınç kuvvetidir. Doğrudur. Şişenin sadece tabanına parçalamıştır veya sadece tabanına bir kuvvet uygulamıştır. Değil. Su genişlerken 3 boyutlu genişleyecektir. Dolayısıyla taban değil her tarafına kuvvet uygular. Her tarafını parçalayacaktır. Dolayısıyla bu sorunun cevabı Bursa'dır. Üçüncü sorumuz. Ağırlığı önemsiz özdeş dinamometrelerle şekildeki gibi eşit büyüklükteki F kuvvetleri uygulanıyor. Dinamometrenin gösterdikleri değerler arasındaki ilişkiyi sormuş arkadaşlar. Şimdi birinci dinamometrenin gösterdiği değer uygulanan kuvvete eşittir. F kadardır. İkinci dinamometrenin gösterdiği değer de F'e eşittir. Bunun sebebi arkadaşlar, dinamometrede yay tek taraflı asla uzamaz. Her zaman iki taraflı uzar. Olaya şu şekilde bakıyoruz. Birinci şekilde sağ tarafa doğru F kuvvetiyle çekerken ayrıyeten dinamometreyi sol tarafa doğru da F kuvvetiyle çekmiş bulunuyoruz. Ki dengeye getirebilelim. Yani 2 ile birinci şeklin farkı yok. Veya şöyle düşünebilirsiniz. Buradaki sistemi sabitlediğinizi düşünün. Yine aynı mantıktır. Dolayısıyla üçüncü şekilde de yine F kuvvetidir. Dolayısıyla hepsinin gösterdiği değerler birbirine eşittir. Yani cevabımız Adana'dır. Dördüncü sorumuz. İçerisinde dalgalanma olmayan bir çocuk havuzunda şişme bir bot ve içerisinde bir çocuk oyuncakları ile durmaktadır. Çocuk yoğunluğu suyun yoğunluğundan küçük bir oyuncağı havuzun içine attığında havuzdaki su yüksekliği ve botun içinde kalan hacim nasıl değişir? Bir şekil çizelim.
Bir havuzumuz veya bir cismimiz olmuş olsun. İçinde farklı bir cismimiz var ve bir sıvımız var. Yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçük olan bir cisim, onu tekrar kabın içerisinden alıp sıvının içerisine bırakıyoruz. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar sıvının ilk durumdaki yüksekliği H1, sıvının ikinci durumdaki yüksekliği de H2 olmuş olsun. Şimdi H1 ve H2 yüksekliği birbirlerine eşit olacaktır. Bunun sebebi sıvının yüksekliğini sıvının içerisinde kalan toplam hacim belirleyecektir. Nasıl yani? Birinci şekilde cisimlerin sıvı içindeki hacmi ile ikinci şekilde cisimlerin sıvı içindeki toplam hacimleri birbirine eşittir, değişmemiştir. Bunun sebebi arkadaşlar cismi etkeden kaldırma kuvveti iki cismin ağırlığı kadardır. Burada cisimleri etkeden kaldırma kuvvetleri toplamı da yine iki cismin ağırlığı kadardır. Toplam ağırlık değişmediği için toplam batan hacim de değişmez. Yani buradaki batan hacimlerin toplamı buradaki batan hacme otomatikman eşittir. Dolayısıyla H1 ve H2 birbirine eşit olur. Sıvının yüksekliği değişmez. O zaman değişmez, değişmez, değişmez. Tabii ki içinden cisim aldığınızda cismin veya botun neyse batan hacmi azalacaktır. Dolayısıyla azalır dersiniz. Bu sorunun cevabı Ceyhan'dır. Beşinci soru. Doğrusal bir yolda sabit 20 metre bölü saniye sürat ile hareket eden, 20 metre bölü saniye sürat ile hareket eden bir aracın bir saniyede aldığı yol. Arkadaşlar sürat zaten birim zamanda alınan yoldur. Saniyede 20 metre yol almıştır. Bunu bulabilirim, hesaplayabilirim. Hareket yönü bize sürat olaraktan vermiş. Hareket yönünü biz buradan çıkartamayız. Aracın üzerine etkeden net kuvvet. Şimdi net kuvvet burada sabit süratle dediği için sisteme etkeden net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Bunu da hesaplayabilirim. O halde bu sorunun cevabı 1 ve 3'tür. Altıncı soru. Aşağıdaki şekilde bir elektrik devresinin şeması gösterilmiştir. Devrede T sürede üreticinin devreye sağladığı elektrik enerjisi E, üreticinin sağladığı elektrik enerjisi E, buraya E yazalım. Birinci sistemin harcadığı enerji E1, ikinci sistemin harcadığı enerji E2 olmuş olsun arkadaşlar. Ampermetrenin gösterdiği değer de A'dır. Bir süre sonra lamba patlıyor. Buna göre aynı sürede E, E1, E2 ve A'nın gösterdiği değer nasıl değişir? Öncelikle arkadaşlar enerji eşittir V çarpı I çarpı T formülüyle hesaplanılır. V dediğim potansiyel fark, I dediğim akım, T dediğim burada geçen süredir. Şimdi lambanın patlaması neyi etkileyecektir? Lambayı patlattığımızda otomatikman ikinci sistemin üzerinden geçen akım, buradaki akım sıfır olur. Peki birinci sistemi etkiler mi bu olay? Şimdi birinci sistem ve alttaki sistem birbirlerine paralel bağlandıkları için alt koldaki akımın değişmesi üst koldaki geçen akımı etkilemeyecektir. Yani burada geçen akım değeri neyse bu değer sabit kalacaktır. O halde birinci sistem ne yapacak arkadaşlar? Değişmeyecektir. Bunu söyleyebiliriz. Otomatikman ikinci sistemin üzerinden akım geçmeyeceği için harcanan enerji azalacaktır. Peki üreticinin devreye sağladığı enerji. Şimdi üreteç önceden hem alttaki kolu hem de üstteki kolu besleyen bir akım değeri veriyordu. Şimdi alt kol otomatikman iptal olduğunda ampermetrenin gösterdiği değer de azalacaktır. Peki üreticinin devreye sağladığı enerji ne yapar? Akım azaldığı için kendisinin de sağladığı enerji azalır. Yani bu sorunun cevabı Bursa'dır diyebiliriz. 7. soru. Hal değiştirme sıcaklığındaki bir katıya ısı enerjisi veriliyor. Bir süre beklendikten sonra madde moleküllerinin ortalama kinetik enerjisinin tekrar artmaya başladığı gözlemleniyor. Madde moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi. Arkadaşlar bildiğiniz bu ortalama kinetik enerjisi dediğimiz şey sıcaklığıdır. Demek ki bu maddem hal değiştirmiş, daha sonra tekrar sıcaklığı artmaya başlamış. Şimdi maddenin düzensizliği artmıştır. Evet arkadaşlar, hal değiştirdiği için düzensizliği artmıştır diyebiliriz. Maddenin bir kısmı katı haldedir. Şimdi tamamen hal değiştirdi ki sıcaklığı artmaya devam etti. O halde bu şık yanlıştır. Maddenin tamamı sıvı olmuştur. Evet, sıcaklığı artmaya başladığına göre tamamen hal değiştirmiştir. Sıvı olmuştur. Bu sorunun cevabı 1 ve 3'tür.
11. deneme 8. soruyla devam ediyoruz kimya sorularına. Yukarıda elementler verilmiş ve bunların sembolleriyle eşleştirmemizi istiyorlar. Sırasıyla baktığımızda magnezyum simgesi Mg'ydi. Yani buradaki 1 C'ye denk gelecek. Altın simgesi AO 2 buraya gelecek. Gümüşün simgesi ise Ag oluyor. O zaman doğru cevap 1C, 2B, 3A şeklinde olduğunda 2A. Doğru cevap C seçeneği oluyor.
9. soruyla devam ediyoruz. Burada CH4 gazı ile ilgili bilgiler verilmiş. Yargıların hangileri doğrudur şeklinde bize sorulmuş. Şimdi burada öncelikli olarak burada tane demiş. Biz bu taneyi mol sayısına çeviriyoruz. Parantez içerisinde mol sayısını 6 çarpı 10 üzeri 23 almamız gerektiği belirtilmiş. Hemen buradaki taneyi 12 çarpı 10 üzeri 23 bölü Avogadro sayısı 6 çarpı 10 üzeri 23. Evet, burada 10 üzeri 23'ler gitti. 12 bölü 6'dan yani elimizde 2 mol bileşik var. Yani elimizde hemen şuraya yazalım. 2 mol CH4 gazı var. Burada gaz olarak belirtmiş. Bir de 2 tane molekül içerir demiş. Hayır, 2 tane değil, 2 mol molekül içerir. O yüzden birinci ifade yanlış. Normal şartlar altında 44,8 litre. Evet, şunu bilmemiz gerekiyor. Normal şartlar altında 1 mol gaz, dikkat edelim, 22,4 litre hacim kaplıyor. Burada bizim elimizde bulunan bileşik 2 mol. O zaman 2 mol kaç litredir şeklinde burada orantı yaptığımızda burada x eşittir 44,8 litre şeklinde bulmuş oluruz. İkinci ifade doğru. Üçüncü ifadeye baktığımızda 10 mol atom içerir diyor. Hemen şuraya bakalım. Bileşik 2 mol. Toplam kaç tane atom var? 4 tane hidrojen, 1 tane de karbon. Yani 1 molde 5 tane atom var. 2 mol olduğu için yani 2 çarpı 5'ten toplam 10 mol atom içerir ifadesi de doğru oluyor. Doğru cevap 2 ve 3 D seçeneği. 10. soruyla devam ediyoruz. Hidrojen 1'e 2 ve hidrojen 1'e 2 atomları ile ilgili ifadelerin hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Evet, burada dikkat etmemiz gereken nokta proton sayılar aynı, kütle numaraları farklı. Bunlara biz izotop atom ismini veriyoruz. Şimdi 1. Proton sayıları aynıdır. Evet, burası proton sayısıydı. İkisinde proton sayısı 1'dir. Doğru. İkinci maddeye baktığımızda izotop atomlardır. Şu sondaki P'den unutmayalım. Proton sayıları aynı, nötron sayıları ve kütle numarası farklı. Baktığımızda proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı olduğu için izotop atomdur. Bu da doğru. Elektron sayıları aynıdır demiş. Hemen şöyle hidrojen 1'e 1. Nötr olduğu için otomatikmen iyon yükü ile elektron sayısının toplamı proton sayısına eşit. Atomlar nötrse bunu hiçbir zaman unutmayalım. Proton sayısı elektron sayısına eşittir nötr olduğunda. O yüzden ikisinde elektron sayıları da aynıdır ifadesi doğrudur. Doğru cevap E seçeneği. 11. soruyla devam ediyoruz. Berilyum, karbon, flor elementleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur şeklinde bize sorulmuş. Şimdi öncelikli olarak bu tarz sorularda bize proton sayısı verildiği için hepsinin sırasıyla gruplarını bulmamız lazım. Berilyum elementi ile başlayalım. Berilyumun atom numarası 4 şekilde verilmiş. Berilyum 4. Katman dizilimini yazdığımızda 2, 2.
Son katmandaki elektron sayısına değerlik elektron sayısı diyorduk. Katman sayısı da periyotunu gösteriyor. İki tane katman olduğu için ikinci periyot 2A grubu şeklinde berilyum elementini bulmuş olduk. Daha sonra karbon elementine bakalım. Atom numarası 6, 2, 4 şeklinde verilmiş. Katman sayısı 2, ikinci periyot. Son katmandaki elektron sayısı 4A olduğu için 4A grubu şeklinde belirliyoruz. Üçüncü elemente geçtiğimizde flor elementi atom numarası 9 şeklinde verilmiş. Katman dizilimini yazıyoruz. 2, 7. Katman sayısı 2. 2 tane olduğu için ikinci periyot. Son katmandaki değerlik elektron sayısına baktığımızda 7, 7A şeklinde bulmuş olduk. Şimdi sırasıyla soruya geçelim. Karbon elementi yarı metal. Karbon elementine baktığımızda 4A, 4A grubu ametaldi. Yarı metal ifadesi yanlış oldu. B seçeneğine baktığımızda birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan element berilyumdur. Öncelikli olarak iyonlaşma enerjisini hatırlarsak periyodik cetvelde soldan sağa, aşağıdan yukarı doğru iyonlaşma enerjisi artar ve iyonlaşma enerjisi, birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan element helyum elementidir. Bunu unutmayalım. Evet, şimdi baktık hepsi aynı katmanda. Periyot aynı. Soldan sağa doğru yazdığımızda burada berilyum elementi, karbon ve flor elementi şeklinde bu şekilde çizebiliriz. Evet, soldan sağa doğru arttığı için iyonlaşma enerjisi en büyük berilyum değil. Burada gördüğümüz üzere flor elementi olması lazım. Burada en küçük olan berilyum elementi demiş. Evet, burada en küçük olan berilyum, en büyük flordur. B seçeneği doğru. Diğer seçeneklere bakalım. Atom çapı en büyük olan flor elementidir demiş. Atom çapı ise periyodik cetvelde soldan sağa, aşağıdan yukarı doğru azalırdı. İyonlaşma enerjisinin tam tersiydi. Şu şekilde aklınızda kalabilir. Kardan adam şeklinde bu tarafa doğru artar. Aşağı doğru da yine çap artar şeklinde bilmemiz gerekiyor. Yani en büyük berilyum olması lazımdı. Yanlış. Berilyumun elektron sayısı flordan büyüktür diyor. Evet, nötr olduğu için berilyumun elektron sayısı 4. Florun elektron sayısı otomatikman proton sayısıdır. 9'dur. Bu da yanlış. E seçeneğine baktığımızda berilyumun elektronegatifliği florun elektronegatifliğinden büyüktür demiş. Yine elektronegatiflik periyodik cetvelde soldan sağa doğru artıyordu. Elektronegatifliği en büyük olan element flordu. Bunu unutmazsak aşağıdan yukarı doğru da artıyordu. Yani burada flor 2 daha büyük olacaktı. Bu da yanlış. Doğru cevap B seçeneği oluyor. 11. deneme 12. soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki olaylardan kaç tanesi fiziksel değişimdir diyor.
Evet, fiziksel değişimde dikkat edelim. Fiziksel ve kimyasal değişimde genellikle hal değişim olayları fiziksel değişim oluyor. Şimdi sırasıyla bakalım. Sütten tereyağı eldesi. Evet, öğrencilerin en çok karıştırdığı nokta burası. Şimdi sütten tereyağı elde ederken dikkat edelim. Süt üzerinde yağ tabakası vardır ve tereyağı elde ederken oradaki yağ tabakası alınır. Yani emülsiyon dediğimiz bir karışımdır aslında süt. Üzerindeki yağ tabakası alındığı için sütün kimyasal yapısı değişmez. O yüzden bu fiziksel değişim oluyor. İkinci olarak gökkuşağı oluşumu. Gökkuşağı oluşumu da yani yağmur yağdığında orada ışığın kırılması olayıdır. Güneşte o yağmur taneciklerinin mercek görevi görüp kırılması sonucunda gerçekleştiği için yine fiziksel bir olaydır. Kolonyanın buharlaşması. Buharlaşma nedir? Bir maddenin sıvı halden gaz haline yani buhar haline geçmesidir. Yani fiziksel bir değişimdir. Dördüncüye baktığımızda demirin paslanması. Buraya dikkat edelim. Paslanma olayı nedir? Demir şu şekilde oksijenle tepkimeye girer. Bunun tepkimesi sonucunda demir oksit bileşiği oluşur. Yani demirin yapısı değişir. Bu kimyasal bir olaydır. Yanma tepkimesidir aynı zamanda. O yüzden burası kimyasal bir değişim olur. Fotosentez ise yine kimyasal bir olaydır. Fotosentez olayında ortamdaki karbondioksit alır bitkiler neye çeviriyor? Oksijene dönüşüyor. O yüzden kimyasal bir olay oluyor. Bize fizikselleri sorduğu için birinci, ikinci, üçüncü madde toplamda 3 tanesi fiziksel değişimdir. Doğru cevap C seçeneği. 13. soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen madde çiftlerinin hangileri homojen karışım oluşur? Homojen karışım nedir? Öncelikle ona bahsedelim. Homojen karışım her yerde aynı özellik gösteren maddelere homojen karışım diyoruz. Burada bileşiklerin polar ve apolarlığını vermiş. Homojen karışım olmak için şöyle kuralımız vardı. Molekül yapıları birbirine benzer olan maddeler birbiri içerisinde çok iyi çözünür ve homojen karışım oluşturur. Kuralımız şudur. Benzer benzer de çözülür. Bunu unutmayalım. Benzer benzer de çözülür. Yani burada ne anlıyoruz? Polar maddeler polar bileşiklerde iyi çözünür. Apolar olanlar ise apolarda iyi çözünür. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi sırasıyla bakıyoruz. Alkol burada metil alkol verilmiş. Metil alkol polar. Suya baktığımızda su da polar şeklinde verilmiş. Polar polar olduğu için birbiri içerisinde iyi çözünür. Homojen karışım oluşturur. Daha sonra ikinciye baktığımızda C3H8 yapısında karbon ve hidrojen var. Oradan da aklınızda olsun. Burada apolar olarak verilmiş.
Klor 2 aynı moleküllerden oluştuğu için apolardır. Parantez içerisinde verilmiş. Apolar apolar benzer benzer de çözündüğü için yine homojen bir karışım oluşur. Üçüncüye baktığımızda burada H2O su polar, C3H8 ise apolardır. Polar apolar da çözülmez. Molekül yapıları benzer olmadığı için. Dördüncüye baktığımızda etil alkol polar bir maddedir. Klor ise apolardır. Benzer yapıda olmadığı için bir bir içerisinde çözülmez. Bize doğru cevabı sorulduğu için 1 ve 3 D seçeneği homojen karışım oluşturur. 14. soruyla devam ediyoruz. Asitlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Dikkat edelim. A seçeneğinden başlıyoruz. Sulu çözeltiler elektrolit. Evet, sulu çözeltilere dikkat edelim. Burada suda dediğinde H artı klor eksi şeklinde iyonların ayrıştığı için sulu çözelti olur. Ama sıvı hali derse olmaz. Buraya dikkat edelim. Daha sonra kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir demiş. Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Bu bazıların bir özelliğidir. İkinci ifade yanlış. 25 santigrat derecede sulu çözeltilen pH değeri, evet. Şöyle pH metreye yazdığımızda 0, 7, 14. 0 ile 7 arasında maddemiz asidik özellik gösterir. 7 ile 14 arasında bazik özellik gösterir. O yüzden doğru. D seçeneğine baktığımızda sulu çözeltisinde OH iyon sayısı H artı iyon sayısından fazladır. Evet. Asitlerde H artı OH'tan fazladır. Şunu unutmayalım. Asidik ve bazik çözeltilerin yapısında H artı ve OH bulunur. Sadece H artı fazlaysa asit, OH fazlaysa baz olur. Bu da doğru bir ifadedir. Son olarak da tahriş edici özelliğe sahiptir. Evet, özellikle bu kezzap gibi maddeler, asitler tahriş edici özelliğe sahiptir. Doğru cevap bize hangisi yanlıştır dediği için B seçeneği oluyor.
Evet, 11. deneme 15. soruyla tekrardan beraberiz. 1, 2, 3, 4 şeklinde öncüller verilmiş. Yukarıdaki hücresel yapılardan hangileri hayvan ve bitki hücresinde bulunur? Şimdi hücresel yapı tüm canlılarda ortaktı. Dolayısıyla hücre zarı hem bitkide hem de hayvanda olacaktır. Her canlı enerji ihtiyacına sahiptir. Ökaryot hücreler verilmiş burada. Hayvan ve bitki ökaryot hücredir. Dolayısıyla enerji ihtiyaçlarını ne yapacaktır? Mitokondrideki enzimler sayesinde gerçekleştirecektir. Mitokondride hem bitki hem hayvanda ortaktır. Hücre duvarı bitkilerde varken Hayvanlarda yoktur. Dolayısıyla ortak değildir. Ribozom tüm canlılarda ortaktır. Protein sentezinin yapıldığı yer olacaktır. 1, 2 ve 4 bu sorunun doğru cevabı olacaktır. Evet, 16. soru. Aşağıdaki tabloda canlıların sınıflandırma birimleri gösterilmiştir. İşte türden aleme gidildikçe 1 numara şeklinde ifade edilmiş. Alemden türe gidildikçe 2 numaralı alanı işaret etmiş. Buna göre sınıflandırma birimi ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor. İki yönünde protein benzerliği artar. Alemden alemden türe doğru gidiyorsun. Dolayısıyla aynı türe doğru gittikçe, aşağı doğru gittikçe protein benzerliği artacaktır diyeceğiz. Bir yönünde ise birey sayısı artar. Mesela örnek veriyorum, insan türünden bahsediyoruz. İnsan popülasyonundan bahsediyoruz. Ama yukarı doğru gittiğimde hayvanlar alemi diyorum. Hayvanların içerisinde işte insan da var, omurgalı olarak inek de var, işte omurgasız olarak böcek de var ya da ne diyebiliriz? Bunun yanı sıra kuş diyebiliriz gibi gibi sürüngen şeklinde arttırabiliriz. Birey sayısı artacaktır. İki yönde çeşitlilik azalır. Yani çeşitlilikten kastı biyoçeşitlilik olarak olacaktır. Burada tek bir canlı türünden bahsedirken burada birden fazla tür olacaktır diyeceğiz. Dolayısıyla iki yönünde çeşitlilik azalmış olacaktır. Cevabımız E olarak işaretliyoruz. 17. soru. Yukarıda verilen DNA'nın özelliklerinden hangileri genlerin birbirinden farklı olmasını sağlar? Şimdi DNA dediğimiz nükleotit dediğimiz yapılardan oluşuyor. Nükleotit. DNA'nın en küçük yapı taşı. Nükleotitler bir araya gelerek en az 1500 nükleotit geni oluşturacaktır. Şimdi DNA üzerinde genler bulunuyor. Birbirinden farklı olmasını sağlayan nükleotitlerin zincirdeki konumu, 4 çeşit nükleotitimiz var. Adenin, guanin, sitozin, adenin, guanin, sitozin ve timin. Şimdi bunların sırası ne olacaktır? Genlerin birbirinden farklı olmasını <clears throat> sağlayacaktır. Yapısındaki nükleotitlerin farklı miktarda bulunması. Mesela örnek veriyorum, bir gende 500 tane adenini kullanmışken diğer gende mesela 200 tane kullanmıştır diyelim. Mesela bir gende 20 tane timini kullanmışken diğer gende 500 tane timini de kullanmış olabilir. Dolayısıyla yapısındaki nükleotitlerin farklı miktarda bulunması da genlerin birbirinden farklı olmasını sağlayacaktır. Zincirler arasında zayıf hidrojen bağının kurulması herhangi bir etkinliği yoktur. O yüzden görmezden geliyoruz. Cevap 1 ve 2 olacaktır. C şıkkı. 18. soru. Bir polisakkarit verilmiş burada. Kitin yapısal polisakkarit, selüloz yapısal polisakkarit, nişasta depo polisakkarit. Hemen şunları yazalım. Depo, yapısal.
Yapısal polisakkarit. Yukarıdaki özelliklerden hangileri bu 3 molekül için ortaktır? Şimdi bu 3 molekülün yapısında çok sayıda glikoz bir araya gelecek ve bu polimerler oluşacaktır. Bu polimerlerin oluşması dehidrasyon tepkimesidir. Yani olaya giren molekül sayısının bir eksiği kadar su oluşacaktır. Dehidrasyon tepkimesi. Hücre içerisinde depolanır demiş. Şimdi nişasta depo polisakkaritken kitin ve selüloz yapısal polisakkarittir. Dolayısıyla ikisi depolanmayacaktır. Benzer birimlerin tekrarlanmasıyla oluşur. Evet, glikoz birimlerinin tekrarlanmasıyla oluşacaktır. Bu sorunun doğru cevabı 1 ve 3 ortak olacaktır. C diyeceğiz. Evet, 19. soru. Yine bir kan grubu sorumuz. Dediğimiz gibi alttan başlarsak daha kolay olacaktır. 1 ve 2 numaralı bireylerin genotiplerini soruyor bana. Hemen şuradan bakalım. Birinci yavru erkek birey 0-0 genotipine sahip. Dolayısıyla 0'ın bir tanesini anneden almış. Bir tanesi nerede var? Babada var. Geldim ikinci bireye. Şimdi B'yi anneden almışsa A'yı nereden alacak? Babadan alacak. Dolayısıyla 1 numaralı öncülüm, pardon 2 numaralı öncülümün genotipi A0 olacaktır. A0, B0 var, eledim. A0, B0 eledim. Evet. Şimdi diğerine bakalım. AB. Şimdi A'yı babadan almış. B'yi nereden alacak? Anneden alacak. Şimdi bakıyorum A0 şeklinde. Şimdi bu sıfırı anneden de alabilir, babadan da alabilir. Buradan bir sonuca çıkmadı. Hemen şuraya bakalım. A'yı babadan almışsa diğer A'yı nereden alacaktır? Anneden alacaktır. Bu durumda 1 numaralı öncülümün kan grubu genotipi ise AB olacaktır. AB A0. C şıkkı olacaktır. 20. sorumuz. Memeli hayvanların bazı özellikleri veriliyor. Memeli hayvanlar. Buna göre 1, 2, 3 yukarıda verilen özelliklerden hangileri memeli hayvanları diğer hayvanlardan ayıran özelliktir? Şimdi diğer hayvanlardan ayıracak. Süt bezleri sadece memelide vardır. Memeliler doğum yaparak doğurmuş oldukları yavruları süt bezleriyle ne yapacaktır? Besleyecektir. Birinci öncül ortak, birinci öncül sadece memelilere ait. Birinci öncülün olmadığı Bursa gitti. İç döllenmenin görülmesi. Şimdi bazı balıklarda mesela iç döllenme var. İşte sürüngenlerde iç döllenme var. Kuşlarda iç döllenme var. Tamam, memelilerde de var ama sadece memelilere ait bir özellik değildir. Ter bezlerinin bulunması. Sadece ter bezleri memelilerde bulunur. Kuşlarda mesela ter bezleri yoktur diyeceğiz. Dolayısıyla 1 ve 3 bu sorunun doğru cevabı olacaktır. Süt bezi ve ter bezlerinin bulunması sadece memelilere ait bir özellik olacaktır diyeceğiz.